Cadı. Sağdan iskelet kral. Bir taraftan onunla, bir taraftan böyle. Zehir saldı. Tamam, biz bir daha top dikeriz. Ya da dikmesek mi? Hadi diktik ya. Şuraya bir dart gobline. Diktiğimiz topun hiçbir anlam ve önemi yok bu arada. Abi alev topuyla vuralım bari. Normal vuramıyoruz. Tamam. Şuraya bir şövalye. Yine sağdan iskelet kralı. Bunu bir yerde yakalayacağız böyle böyle. Şuradan cadı. Böyle yapa yapa bunu elbette bir yerde yakalayacağız. Şuradan goblin. Oo, mezarlık da geldi. Sert oynadı bundan. Tamam. Şuraya iskelet kral. Şimdi şuradan bir fıçı. Şuraya bir alev topu. Şuna bir çarpma. Arkasına özellik. Saldım sağ tarafı. Sol alır mıyız? Aldık.